Tabi Allah'ın senin üzerindeki e, Allah olma iradesini tecelli etmesine kulun razı olması. Elbette yaparsın ya Rabbi. Sen Allah'sın, ben mahlukum. Sen hakimsin, ben mahkumum. Tasarruf senindir, benim değildir. Ben senin elinde hiçbir şeyim. Bu itaat tavrıyla Allah'a teslim olması, rıza göstermesi, razı yeten marziye. O zaman da Allah o kulundan razı olur. Anlatabildim mi? Bütün mesele kulunun Allah'tan razı olmasına bağlıdır. Onun için gel gelelim senden iyisi yoktur ki ne halde olursan, eğer Allah'a her halinde teşekkür edersen, her halükarda evet onun tasarrufudur, hiç kimse ona müdahale edemez dersen, bu demek değildir ki tedbirden vazgeçesin. Yalnız burayı da açalım. Ha, tedbire de başvuracağız. Bunu derken Allah sakın ha tedbirden vazgeçin demiyor. Bizzat tedbire başvurmak da ilahi kaderin insan üzerindeki tecellisidir. O tedbiri de efendime söyleyeyim nazikane bir şartta ve tarzda elde etmek, onun ardından koşmak. O da insanın bir başka veçesi. Müminin rahmeti, merhameti budur. Kardeşine bir şey olur, hanımına bir şey olur, çocuğuna bir şey olur. Allah seni onunla dener. Aman şu olmasın, masraf olmasın, nasıl olmasa bunun sonu şöyle olacak, böyle olacak diyemezsin. Milyarda bir, binde bir tedbir, yani bir imkan da varsa seferber edeceksin. Bu tarzdır, yoksa e, hiçbir şey yapmadan da kafayı eğmek de değil ha, yanlış anlama. Her kapıya başvuracaksın, çalacaksın. Hakkın her yerde şifası var. Geldim ben ya Rabbi, bunu ben vasıta olarak, hayat da sende, ölüm de sende demektir bu. Ama vesile onu koydun, vesile onu koydun. Nerede neyi koyduğunu kim nereden bilir? Tıp fakültesinin e, baş hekimini, e, muhterem hocamızı geçenlerde ziyaret ediyorum. Enteresan bir söz söyledi. Hastaya, e, hastanın yakını, annesi babası onu işte ona yaklaştığı zaman, onu muhabbetle kucakladığı zaman ondan ona e, bazı şeyler geçiyor diyor. Bunu anlayamıyoruz diyor. Geçiyor diyor. Yani bir güç geçiyor, bir kuvvet geçiyor, onu diriltiyor adeta. Yani ne, ne sebep, hangi sebep diyemiyorsun. Değil mi? Çok yerden sebep. Bunları da terk etmeyeceğiz. Anlatabildim mi?